Dünya Dil Günü'dür. Bu Dünya Dil Günü çerçevesinde Nusaybin Eğitim Sen Temsilciliği ve Nusaybin Kürdi-Der Temsilciliği bir etkinlik düzenleyecekti. Bu etkinliğimiz akşam bir dil günüyle ilgili panelimiz olacaktır saat 18.30'da. Panelden sonra akabileceğiz. Şu anda ben sizlerle basın onurumuzdur. Zimanê me rûmeta me ye. Bugün Uluslararası Ana Dil Günü. Ana dil insanlar arasındaki farklılığı kimlikten daha keskin, kendi tadında ve manasında gösteren önemli bir gün iken 21 Şubat Uluslararası Ana Dil Günü, ana dilleri yasaklananlar mücadele günü olarak karşılanmaktadır. UNESCO tarafından yayınlanan Tehlike Altındaki Diller Atlası'na göre dünyada 6700 civarında dil bulunuyor ve bunlardan 2400'ü yok olma tehdidi altındadır. Dünyadaki 6700 dilden sadece 300'ü resmi dil statüsü ve devletlerin koruması altındayken 1950'li yıllardan bu yana yok sayılan dillerin sayısı ise 230'dur. Türkiye'de ise konuşulan 18 dil yok olmanın eşiğindeyken Kürtler Türkiye'de yıllardır ana dil hakkı için mücadele etmektedirler. Türkiye'de Kürtçenin günlük hayatta kullanılması adına önemli gelişmeler yaşansa da anayasal, yasal ve ilgili yönetmelikler açısından hala ciddi uygulama sıkıntısı yaşanıyor. Örneğin çocuklara Türkçe alfabede olmayıp Kürtçe alfabede olan X, Q, W gibi harflerle yazılan isimler ile 1980'deki askeri darbeye kadar varlığını sürdürmüş olan Kürtçe ve Kürtçe çağrışımlı yerleşim yerlerinin isimleri bir kararnameyle yapılan operasyonla değiştiriliyor ve o dönemin Kürtlerin çoğunlukta yaşadığı yerlerdeki devlet dairelerine Türkçeden başka dil konuşmak yasaktır yazılı duyurular asılıyordu. 12 Eylül 1980'deki askeri darbe sonrasında oluşturulan yeni anayasanın ardından 2932 sayılı yasayla konulan Kürtçe yasağı 12 Nisan 91'de kaldırılmıştı. Ancak Cumhuriyet'in ilandan günümüze kadar yasaklar hala devam etmektedir. 2002'de Kürtçe dil kursları açılmasına cevaz veren yasa çıkmış. 2007'deki seçimlerde yapılan mevzuat değişikliğiyle TRT'de 45 dakikalık Kürtçe yayın yapılmaya başlanmış. 2009'da da devlet televizyonu TRT, TRT Şeş adıyla 24 saat Kürtçe ve lehçelerinde yayın yapan bir televizyon kanalı açmıştı. Öte yandan 2012-2013 eğitim ve öğretim yılı itibariyle Kürtçe okullarda seçmeli ders olarak okutulmaya başlanmış, öncesinde üniversitelerde Kürt Dili ve Edebiyatı bölümleri açılmıştı. Son olarak da eksik ve yetersiz de görülse de KCK davalarında tıkanmasına yol açan ana dilde savunma talebinin karşılanması için yasal değişiklikler yapılmıştı.
Öte yandan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan en çok ana dilde eğitim olmaz, olamaz şeklinde konuşurken Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç katıldığı bir televizyon programında Kürtçe medeniyet dili değildir demiş ve gelen tepkiler üzerine Kürtçe ile her şey yapılabilir şeklinde bir açıklama yapmıştı. Bir yandan bu gelişmeler olurken diğer yandan uygulamalar anayasal ve yasal olarak güvence altına almadığı için sıkıntılar yaşanmaya devam etmektedir. Dildir. Kürt halkı Türkiye'de kreşten başlayarak üniversiteye ve yüksek lisansa kadar kendi ana dilinde eğitim görme hakkına sahiptir. Bunun bir an önce anayasal bir düzenleme ile Türkiye'de yaşayan bütün farklı etnik gruplardan kendi ana dilleriyle eğitim görmelerini istiyoruz. Eğer ana dilde eğitim ifadesi itici geliyorsa bunun yerine UNESCO'nun da savunduğu ve desteklediği çok dilli eğitim diyelim. Yeni müfredat aynı ama eğitim dili farklı olsun. Öğrenci ve velisi hangi dilde eğitim göreceğine karar versin ve buna göre derslik açılsın. Bu devletin bölünme fobisini ortadan da kaldırır. Nusaybin'deki Türk de İstanbul'daki Kürt de isterse kendi dilinde eğitim alabilir. Okullarımızda çocuklarımızın ana dilleri dışında bir dille eğitim görmelerinin çocuk üzerinde yarattığı sıkıntıyı biz öğretmenler olarak birebir şahit oluyoruz. Sürgünde yaşamını yitiren Kürt yönetmen Yılmaz Güney, bana kendi dilinden bir şarkı söyle. Kimin adına olursa olsun, yeter ki çığlığın senin olsun. Bana bir şeyler söyle ama kendi dilinden olsun. Kendi ana dilinde eğitim görmesini bilimsel ve insani hak olarak görüyoruz. Bu hakkın anayasal bu çerçevede öğretmenler arasında ders 2 saat. Yine bu akşam saat 18'de sendikamız binasında ana dilin önemi ve medeniyet dili Kürtçe konulu bir panel düzenlenecek. Ardından yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan halkların, toplulukların, etnisitelerin dillerinin önünün açılması ve yasal güvenceye alması talebiyle bugünü bir daha kutluyoruz arkadaşlar.
Xêr hatin ser çava hatin. Bi hêvî û baweriya rojên azad we tevan ji dil û can silav dikim û cejna boneya 21 Sibatê roja cejna zimanê zikmakî di serî de tevgera hereketa azadiyê û li gelê cîhanê Rojhilata Navîn û li her çar parçeyê Kurdistanê axaftina xwe bi perspektîfekê bidomînim. Êgo şer dike azad dibe, êgo azad dibe xweşik dibe û êgo xweşik jî dibe tê hezkirin. Bêguman kesê ku bi zimanê dayikê neaxivê ne azad e û êgo ne azad bê ne xweşik e û êgo min ez dixwazim azad bim û xweşik bim yani.
Ez perspektîfekê din jî ez ê ji we re bînim ziman, neteweyekî ku zimanê xwe nîr û rûmetên xwe em ê ala zimanê Kurdistanê em ê bişînin keda jor û em ê pergala pişaftinê jî ji.